Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli Arapça severler, evet sevgili Arapça severler, on ikinci videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda işleyeceğimiz konu Arapçada müştak, yani türemiş isimlerin konusuna giriş yapacağız. Dolayısıyla müştak türemiş isimlerle ilgili genel bir bilgilendirme yaptıktan sonra e, bugünkü konum kapsamında bir de ismi fail konusunu ele alacağız sevgili arkadaşlar. Sonunda da çok kısa e, ismi fail e, özelliği taşıyan mübalağalı ismi fail. Buna da değineceğiz. Bugünkü e, videomuzun konusu Arapçada türemiş isimler ve ismi fail. Evet, öncelikle genel bilgiler e, vermeye çalışacağım ilk sayfada. Müştak türemiş isimler nelerdir? Bu Arapçada isimler konulu videolar çekiyoruz ve bu videolarımızın ilkinde e, camit türememiş isimler ve müştak isimlerle ilgili e, özellikle isim, isim ve isim soylu kelimelerin isim ve isim soylu kelimelerin fiilden türeyen isimler ve isimden türeyen isimler şeklinde olduğunu söylemiştik. Hatta çoğunluğu da neydi? Fiilden türüyorlardı. Sülasi üç kök, üç harfli kök fiillerimizden türüyorlardı. Bu ismi fail de yine fiilden türeyen bir mevzu, bir konudur. Dolayısıyla biz şöyle bir başlangıç yapalım. Müştak isim de deyince aklımıza herhangi bir fiil ya da isimden türemiş isimler aklımıza gelecek sevgili arkadaşlar. Yine o birinci videomuzda zikrettiğimiz fiilden türeyen isimler ve isimden türeyen isimler. Bunları da şöyle bir hatırlamış olalım. E, fiilden türemiş müştak isimlerimiz ismi fail, e, fail isim. Bunların hepsini tek tek ayrı ayrı videolarda ele alacağız. E, bugünkü e, videomuzda ise ismi faili ilkini işlemiş olacağız. Evet, fiilden türeyenler nelermiş? İsmi fail, ismi mef'ul, ismi tafdil, derecelendirme isimleri, e, ismi zaman, zaman isimleri, ismi mekan, mekan isimleri, ismi alet, bu alet isimleri diye Arapçada konudur. Bu yine fiilden türeyen isimlerdendir. Sıfatı müşebbehe dediğimiz e, sıfat vazifesi gören, sıfata benzeyen e, sıfatı müşebbehelerimiz, bu konuyu da ele alacağız. Yine mübalağalı ismi fail burada ama ben yine mübalağalı ismi fail ile ismi faili birleştirdim. İkisini tek bir videoda, yani bu bugünkü videomuzda göreceğiz. Yine isimden türeyen isimlerimiz ise ismi tasgir, küçültme e, ismi, yani e, küçücük anlamında e, mana katan ve kelimelerin küçültme anlamı katan e, isimlerimiz var. Bunları da ismi tasgir başlığı altında göreceğiz. Sagir kelimesinden de aklınıza gelebilir. Sagir neydi? Küçüktü değil mi arkadaşlar? Bir de ismi mensup konusu var. İsim, ismi mensup konusu önemli bir konu. Bu konuyu ele alacağız. E, ve son ele alacağımız konulardan birisi olacak. Ve önemli bir konu ismi mensup konusu. Ve böylelikle müştak isimle ilgili fiilden ve isimden türeyen isimleri zikretmiş olduk. Bu konuyu bilmek için bakın sevgili arkadaşlar, müştak isimleri iyi bilebilmek için, evet normal isimden türeyen isimlerde bir sıkıntı yok ama çoğunluğu fiilden türetildiği için bu konuyu bilmek için fiilleri iyi tanımamız lazım. Arapçada fiiller konulu biz de yine Şenol Hoca ile Arapça YouTube kanalımızda Arapçada fiiller konulu on tane videomuz vardı. Yine onları da devam ettirmeyi düşünüyorum. Onları da devam ettireceğiz inşallah daha örneklerle.
Ancak o Arapçada fiiller konulu videolarımızda izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, en azından Arapçada aksam-ı seba yapısını iyi bilmemiz, birçok konuları e, iyi bilmemiz gerekiyor bu konuyu anlamak için. O yüzden eğer ki fiillerle ilgili bir eksikliğimiz var ise e, bu videoları, yani müştak isimleri e, öğrenmeden önce orada birazcık bir temel bilgi edinmemiz gerekiyor. Elbette ki fiilleri oradaki videolarımızı izlemeden de buradan belli bir fikir, kanaat oluşabilir ama birçok yeri anlamakta zorlanabilirsiniz. Biz de fazla detaylara girmeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Özetle müştak isimlerle ilgili şunu söyleyebiliriz. Mesela talip kelimesi, talibun neydi? Talip öğrenci. Aslında bu isim bir isim değil mi? Talip, öğrenci. Bu isim aslında e, fiilden türemiş bir e, isimdir ve ismi fail kalıbına gelmiş mesela. Talibun, talip değil mi? Aslında bunun istemek fiili dediğimiz istedi manasındaki talebe. Talebe yatlubu fiili bu. Talebe mazi hali tabii ki. Talebe fiilinden türemiştir. Mesela mektep, masa veya ofis anlamına, büro anlamına gelen bir kelimemiz mektebun. Mektep kelimesi de yazmak fiili anlamındaki, yazdı anlamındaki ketebe fiilinden türemiş mesela. Veya da meftuh. Bu da nedir? İsmi mef'ul bir isim. Yani açık demek sevgili arkadaşlar. Açıl, açık olan demek. Yani açmak fiilinden açık olan, açık anlamında bir aynı zamanda sıfat anlamı katıyor bu haliyle. Dolayısıyla meftuh ismi mef'ul kalıbına gelmiş ve açık ismi de e, feteha, açtı anlamındaki feteha fiilinden türemiştir sevgili arkadaşlar. İşte bu tür fiil ve isimden türeyen isimlere biz ne diyormuşuz? Müştak isimler. Yani türemiş isimler diyoruz. Hemen o zaman ismi fail konusuna geçelim sevgili arkadaşlar. Şimdi ismi failler. Öncelikle şöyle biraz daha büyütebilirsem daha iyi olacak herhalde. Evet. İsmi faillerde iki tane kalıp var. İki kalıp. Bu kalıpları bilirsek e, ismi faillerin daha iyi öğrenmiş olacağız. Birinci genel kalıp müzekker ve müennes için failun, failetun, fail, faile okunuşu itibariyle, hani konuşma dilinde müennes t'yi okumuyorduk, onu söyleyelim. Fail, faile şeklinde bakınız. E, yazım istisnaları vardır. Yani illetli harflerde, e, muzaf fiil gibi bazı durumlarda e, nedir? Bazı yazım istisnaları vardır ama genel kalıbımız fail, faile. Bunun dışında ikinci bir kalıbımız var. İkinci genel bir kalıbımız. O da mü ile başlar arkadaşlar. Her halükarda mezit fiillerde işte olur o da. Yani ek almış dört, beş, altı harfli fiillerimiz e, vardır. Onlarda mezit fiillerde mü ile başlar. Sonu e, işte fail kelimesinin lamını düşünün. Lamul fiili olarak düşünürsek işte lün veya da letün şeklinde müennesi. Şimdi burada bu, bu haliyle görün yeterli ama bilin ki yani fail ve faile veya da mü ile başlayıp e, fail ifadesini veren yapılar var. Bunları biraz sonra daha detaylı göreceğiz. Mesela allemede muallim, muallime. Şimdi biraz da örnekleri verince daha iyi anlaşılır. E, devam edelim. Bu konu için fiilleri iyi tanıyın dedik. Sülasi yani üç harfli. Arapçada kaç harfli fiiller var? üç, dört, beş ve altı harfli fiillerimiz ve çoğunluğu da üç, dört harfli fiillerdir ve hatta beş harfli fiillerimiz de var ama çoğunluk olarak üç, dört ve beş harflilerimiz, altı harfli fiillerimiz az sayısı.
E, dolayısıyla e, üç harfli fiillere biz sülasi fiiller ve mücerret diyoruz. Herhangi bir ek, önüne ek harf almamış e, fiillerdir. Mücerret fiiller. Sülasi mücerretlerde üç harfli fiillerimiz. Aksamı sebep konusunu biraz sonra göreceğiz. Mezit fiiller dediğimiz nedir? Üç harfli e, köke, yani bir fiilin üç harfli köküne e, başına bir e elif alabilir veya t gelebilir veya e, mesela iste gelebilir önüne. İşte bunlar gelince veya da e, üç harfli fiilin kök harflerinden herhangi birini şeddeli okutarak dört harfli olur. Dolayısıyla mezit fiil ve mücerret, sülasi mücerret fiil kavramını o fiiller videomuzdan öğrenelim. Yani mücerret, e, mezit dediğimiz zaman zade yezidu fiilinden mesela bakınız artırılmış demek. Mezit fiil artırılmış fiiller. Demek ki sülasi mücerretlerde geçerli. Özellikle biraz önceki söylediğim üstteki iki kalıp sülasi mücerretlerde fail ve faili sülasi mücerretlerde, mü ile başlayanlar ise mezit fiillerde geçerli. Şimdi sülasi mücerret ve mezit fiillerde farklı ismi fail kalıpları kullanılır. Bakın bu bir not ve biraz daha detayları açıklayacağız sonra. Bunlar fiilden türetilirler. Doğru. Fiillerden türetiyoruz ismi failleri. Ancak türememiş isim olup da türememiş bir isim, camit türememiş bir isim olup da camit isimlerden zamir veya özel isim gibi isimler de fail olabilir. Bakın ismi fail ile faili karıştırmamak gerekir. İsmi fail dediğimiz zaman artık o ismi fail e, fiilden türemiş isimler için kullandığımız bir tabir ismi fail. Ancak fail bir cümlede mesela e, direkt camit bir isim de olabilir. Mesela kalem kelimesi e, o da kal, hani fiilden türemiş olabilir ama mesela ne diyelim? Kura, küratün kelimesi. Kuratün kelimesi top demek. Herhangi bir fiilden türememiş. Ee, şimdi kuratün kelimesi elif lamlı okuduğunuz zaman el kura bir cümlede fail olabilir. Mesela top ne diyelim? Ee, infecarat, patladı, top patladı mesela, infecarat olabilir. Hani bu manada söylenebilir. Burada fail konumunda olabilir isim soylu bir kelimede. Demek ki ismi fail deyince daha çok fiilden türetilen e, ismi fa- failleri ele anlayacağız. Diğer faili e, karıştırmayın kafanızda. Yani bunların ismi fail kalıbında olması için bakınız fail faile mü ile başlaması gerekiyor ismi faillerde. E, ayrı tutacağımızı söyledik. Fiiller için Arapçada fiiller konu videolarımızı izleyelim diye yine belirttik burada da. Şimdi gelelim şu ismi fail nedir? Bunu bir anlamaya çalışın. Bir, fiilden türemiş. Fiilden türemiş. Fiilin ifade ettiği eylemi yapan. Bakın fiilin e, ifade ettiği eylem, hareketi gerçekleştiren, eylemi yapan etken sıfat fiile. Yani bir nevi etken, etkileyen anlamında ki sıfat fiile biz ne diyoruz? İsmi fail diyormuş, diyormuşuz. Türkçedeki e, bazı ekler bunu karşılar. C, c, cu, cü, ıcı, ici, ucu, ücü gibi bazı eklerle meslek ya da bir eylemi yapanı bildiren fiilden isim yapan ekler, yapım ekleri var değil mi? Yapım ekleri işte kitapçı veya oyuncu. Aslında bu Türkçedekiyle birebir kıyaslamamak lazım. Türkçe'de ismin sonuna da gelirse bu ekler yine bir işi yapanı, meslek anlamına e, gelebiliyor. Mesleği ifade edebilir veya işi yapanı başka türlü e, ifade edebilir.
Şimdi oyuncu dediğimiz zaman mesela oyun oynayan kişiyi ifade ederken, eylemi bildirirken, kitapçıda ise e, kitapla e, ilgili bir mesleği ifade ediyor değil mi arkadaşlar? İşte bunun gibi Türkçedeki bu ekleri alır. Ama biz burada fazla Türkçedeki konularla da kıyaslamadan diyoruz değil mi? Yani elbette ki Türkçede bir kıyaslayacağız dil öğrenirken kendi ana dilimizle öğrendiğimiz dili kıyaslamak bazen konuyu anlamamızda çok önemli bir konu. Ama dil öğreniminde her zaman sizi doğru bir yere götürmez. Yani kendi ana dilinizle kıyaslamak. O dilin kendi yapısıyla öğrenmek gerekiyor. Onu o şekilde kabullenip dil kurallarını, yapısını öyle kavrayıp hatta aracı bir dil kullanmadan, ana dilinizle hiç kıyaslamadan o dili öğrenmek daha güzeldir. Konuşma özellikle içeriklilerde bunu yapmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Türkçe ile çok kıyaslamadan Arapça düşünelim diyoruz. Arapça düşünelim. Fiilden türetilen ve eylemi yapan, yani fiil ya, fiilin harekete geçi, fiil e, eylem demek. Eylemi yapan faili ifade ettiğini unutmayacağız ismi failin. İsmi failin müzekker ve müennesi olur mu? Olur. Yani sevgili öğrencilerim, ismi failler müzekker müennes olabilir. Fail faile, mü nokta nokta le, mül veya da muallim muallimetün gibi. Muallimun muallimetün gibi. Yani buradaki sondaki bu kalıptır arkadaşlar. Yani fail faile veya da mü, onlar bir kalıp. O kalıba uygun farklı e, ismi failler gelebilir. Şimdi yine bu ismi faillerimiz tekil, ikil ve çoğul çekimleri mümkün müdür? Tabii ki. Yani katip, katibeni iki yazar mesela. Katibune yazarlar mesela, değil mi? Çoğul, yani bunun e, tekil, ikil ve çoğul, müfret, müsenna ve cemi çekimleri mümkündür. Bunu da söylemiş olalım. Birkaç örnek verelim. Mesela ketebe yazmak fiilinden katip. Katip, katibe. Müzekker ve müennesi. Katip, katibe. Bakınız yazar demek. Laibe oynamak fiilidir arkadaşlar. Laibe. Laibe oynamak fiilinden laib, laibetün. Laib, laibe oyuncu demek. Erkek oyuncu, kız oyuncu mesela. Laib, laibe. Feteha açmak fiilidir. Açtı demek. Açmak fiilinden Fatih ve Fatiha. Açan anlamında. Değil mi? Fatih Sultan Mehmet diyoruz mesela. Bir çağ kapatıp yeni bir çağ açan Fatih. Ee, yine tefekkara, bakınız bu mezit bir fiil. Neden? Üç harfli fiile T eki, aynı zamanda bir de kef şeddeli okunduğu için beş harfli bir fiil olmuş. Tefekkara fiili düşünmek fiilidir. Tefekkara yetefekkeru fiilinden fail faile diye yapamayız. Niye? Çünkü bu mezit fiil. Dolayısıyla bunu mü ile başlayacağız. Mütefekkir, aynul fiili olan kefini esreli okumamız gerekiyor. Mütefekkir diye okuyoruz. Mütefekkir, duymuşsunuzdur bu kelimeyi. Düşünen. Düşünür, değil mi? Düşünen, düşünür demek. Mütefekkir, mütefekkira. Yani bayan düşünür. Mütefekkira şekli mütefekkiratün, mütefekkira diye söyleyebiliriz. Mesela alleme, alleme, bakınız alime öğrenmek. Alim öğrenen kişi demek. Ama bilen, özür dilerim, alime bilmek e, anlamında. Alim bilen, çokça bilen anlamında. Ve alim fa, e, fail, ismi fail kalıbıyla gelir. Ama alleme başka bir fiildir ve mezit fiildir arkadaşlar. Dört harflidir çünkü. Alleme. Bakın lamdan iki tane var. Ayın ve mim dört harfli. Dört harfli olunca ne oluyor? Demek ki bu mezit fiil. Mezit fiillerde fail faile kalıbını kullanmıyoruz. Neyi kullanıyoruz? Mü ile başlayacak. O zaman muallim muallime. Muallim muallime. Erkek öğretmen, bayan öğretmen diye. Mesela alleme öğretti demek. Tealleme öğrenmek. Alleme öğretmek.
Birine bir şey öğretmek, alleme. Tealleme ise kendisi de dahil, dönüşümlü, dönüşlü bir fiil. Yani sen de kendin de öğreniyorsun değil mi? Tealleme öğrenmek. Alime ise bilmek anlamında. <clears throat> Ve buradan böylelikle bunu da söylemiş olduk ve bir sonraki yapıya geçtik. Şimdi sülasi mücerret dediğimiz üç harflilerde farklı, mezit fiillerde farklı olduğunu söyledik ismi fail kanalı. Önce sülasi mücerret fiilleri bir tanıyalım ve burada birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab, dördüncü, beşinci, altı babımız vardı. Sülasi yani daha doğrusu kök fiilleri tanırken altı babla tanıyorduk. Bunlar aynı zamanda e, bu babta gelen fiil gruplarını sınıflandırmıştık. E, Burada şöyle bir şey var. Bunu bilmenin yolu yok. Sözlüğe bakarak öğreneceksiniz. Veya belli bir zaman sonra hangi fiilin hangi kalıptan, hangi babtan geldiğini öğrenebiliyorsunuz sülasi fiillerde. Hocam bu mezit fiillerde bu bablar yok mu? Onlarda da var ama e, onlardaki bu buna benziyor arkadaşlar. Yani neredeyse onların da altı bab var ama bazı mezit fiiller e, bazı bablardan gelirken bazı bablardan o fi, kalıpta, o babta gelmeyebilir yani. Onları biz genelde mezit fiilleri sülasi, onların mastarlarıyla biliyoruz. Mastarlarıyla. Mesela tef'il babı diyeceğiz, müfaale babı diyeceğiz, mezit fiillerde. İstifal babı diyeceğiz, if'ilal babı veya if'al babı diyeceğiz. Bunlar ayrı bir konu. Ama şu an sülasi mücerret fiiller. Yani herhangi bir ek almamış, artırılmamış, kök harfi üç harfi olan fiillerimizde ismi fail nasıl yapılır? Öncelikle birinci, ben bu burada bir bab göstereceğim. Bir sonrakinde de aksam-ı seba tablosu üzerine göstereceğiz. Bir bakalım. Birinci bab aslında mazisi ötre e, ve müzarisi üstün hareke olan, yani ketebe yektubu feale yef'ulu babı, bakınız bu. Feale yef'ulu babı. Yani nedir bu örneği? Ketebe yektubu, bakın. Feale yef'ulu, ketebe yektubu, hadara yahduru gibi. E, işte bu ketebe yektubu fiilinin ismi faili bakın sarı renkle gösterdim. Katibun, katibetün. Katip, katibe. Hemen ikinci babımıza bakın. Feale yef'ilu babı, darabe yadribu fiilinden. Celese yeclisu fiili gibi. Şimdi burada celese yeclisu fiili de oturmak fiilidir arkadaşlar. Calisun, calisetün. Calis, oturan kişi. Oturan demek. Müzekker ve müennesiyle. Üçüncü babımız ise feale yef'alu babı. Tam da kendisi de feale yef'alu yapmak anlamındaki fiilimiz de bu babtadır. Onun dışında zehebe gitmek fiilimiz de bu babta gelir. Zehebe yezhebu feale yef'alu, bakınız. Dolayısıyla bu zehebe yezhebu fiilinin ismi faili nasıl gelir? Neydi? Sülasi mücerretlerde mü yok. Sülasi mücerret fiillerde fail faile kalıbı var. Dolayısıyla zahib, zahibe, zahibun, zahibetün şeklinde elif gelmiş. Birinci harfe bir elif ekliyoruz arkadaşlar. Fail, feale, fail. Değil mi? Dolayısıyla zehebe, zahib, celese, calis, ketebe, katib gibi. Dördüncü babta ise e, fe ile yef'alu. Bakın bu sefer mazisi esreli. Mesela alime, alime ya'lemu. Alime ya'lemu bilmek fiili. Alime ya'lemu, alim, alime. Alime alime. Bakın bu da yine ismi fail kalıbında geldi. Beşinci babımız ise biraz ismi faili farklıdır. Bu beşinci babla ilgili ismi fail yerine sıfat-ı müşebbeheleri kullanılır bunların. Feale yef'alu, yani her ikisi de üstün, mazi ve müzaredeki aynul fiilleri üstün harekeli olanlar. Feale yef'alu. Bu da ise hasune yahsunu, yani güzel olmak fiili. Aslında burada bir e, dönüşümlülük e, diyebiliriz aslında. Dönüşlülük var burada. O yüzden de bunların ismi failleri yerine sıfat-ı müşebbehe kalıpları kullanılır. Mesela hasenun e, kelimesi Veya da hasinun şeklinde de kullanılabiliyor. Yani bu tür kalıbı var bildiğim kadarıyla. Ama hasen e, kelimesi bunun ismi e, sıfatı müşebbehe ismi olarak gelir. Yani burada ismi fail yerine hasin yerine hasen kelimesini kullanıyoruz sıfatı müşebbehe olarak. Sıfatı müşebbehe kalıplarını verdim oraya. Beşinci baptaki gelen fiillerimizin e, ismi failleri sıfatı müşebbehedir. Ve sıfatı müşebbeheler de ismi faili gibidir. E, yani fiilun, e, fealun, fe'a, e, fualun veya da e, fealun veya da fuulun veya da feal şeklinde sıfatı müşebbehe kalıplarında geliyorlar. Altıncı baba gelince, altıncı bab sevgili arkadaşlar e, fe ile e, orayı bir e, düzeltmemiz lazım. Orada bir eksiklik var. E, hareket, kalıbını yanlış yazmışız. Feale yef'alu yazmışız aynısını. Orası fe ile fe ile yef'ilu olacak arkadaşlar. Yani mazide de müzarede de esre olacak. Esre esre. Dolayısıyla hasibe e, fiilimiz vardır burada. Hasibe yahsibu fiilinden hasib, hesap eden, hesaba katan anlamında. Mesela e, hasip ve hasibe anlamında bir fiilimiz de yine altıncı bapta geliyor. Bunları böyle zikrettikten sonra biraz daha size e, bu işi biraz daha şöyle netleştirelim sevgili arkadaşlar. Arapçada e, sülasi mücerret fiilleri e, biz e, aksamı seba tablosu dediğimiz e, yedi bölümlük e, fiillerin e, kök harflerinde illetli harf olup olmamasına göre. Yani üç harfli fiillerin içinde diyelim ki e, herhangi bir illet harfi var mı? Elif, vav, ye varsa onlar illetli fiil oluyorlardı. Yani şu sarı renkli misal fiil, ecvef fiil, nakıs fiil, lefif fiil. Bunlar nelermiş arkadaşlar? Bunlar bizim için illetli, mutel fiiller diyoruz. Mutel fiiller. Bir de yeşil renkli olanlar salim, mehmuz ve muzaf fiil ise bunlarda da illet harfi yoktu sevgili arkadaşlar. Ama her birinin farklı özellikleri var. Fiiller tablomuzu inceleyin lütfen. Salim fiilde hemze yok, şedde yok, illet harfi de yok. Yani bu salim fiil. Mehmuz fiil ise içinde hemze bulunan, yani harflerinden, kök harflerinden birisinde hemze bulunan fiillerimize mehmuz, hemzeli fiil demek. Mehmuz fiil e, diyoruz. Muzaf fiil ise katlanmış, ikilenmiş anlamlarında. Bakın muzaf ise e, art, iki tane, yani bir harften iki tane okunan. Yani ben buna sizlerin aklınızda kalmasın şeddeli fiil diyorum ben bunlara. Şeddeli fiiller, şeddeli kök harfinin içerisinde şeddeli bir harf olan fiil. Dolayısıyla şedde olunca iki tane tekrar etmiş oluyor harfi. Bu da ne demek sevgili arkadaşlar? İki harf görseniz de, iki harf görseniz de normalde mesela e, medde, şedde, ferra mesela iki harf görüyorsunuz ama R'nin üzerinde mesela şedde olduğu için ne oldu sevgili arkadaşlar? O da üç harfli olmuş oldu. Sülasi olmuş oldu. Şimdi bunların ben burada direkt ismi faillerini yazdım. Her birine en az üçer beşer örnekle her birine direkt örnek verdim. Yani direkt buradaki fiilin fiilleri yazmadım. Her ismi fail tablosuyla ismi şey aksam-ı seba tablosuyla ismi fail örnekleri verdik. Mesela rakibe fiilinden rakip. Öyle devam edeceğim bu burayı da. Mesela salim fiillerdeyim. Önce sağdan. Rakibe fiilinden e, yani binmek fiilinden rakip bine. Mesela katele öldürmek fiilinden katil öldüren. Celese fiilinden oturmak fiilinden calis. Zal, e, zalüme fiilinden zalim, zalim olan, zulmeden. Mesela hemzeli mehmuz fiillere geldim şimdi. Emera, emretmek fiilinden amir, emreden. Mesela seele sormak fiilinden sail, soran.
E, mesela kara'e fiilinden, okumak fiilinden kari, değil mi? Kari'ül Kur'anül Kerim, Kur'an karisi diyoruz. Kur'an okuyan değil mi? Kara'e fiilinden kari. Veya ekele fiilinden, yemek fiilinden, ekeleden akil. E, iki hemze yan yana gelince uzatmalı ay, elif geliyor. Akil. Akilun yiyen demek. E, bu ismi fail kalıbında şimdiki zaman manasında katarız yani. Bunu ayrıca söyleyelim. Muzaf fiil ise şeddeli fiil demiştik. Medde, şerre, şedde, merra, ferra, adde, dalle gibi fiiller. Mesela ferra kaçmak fiilinden farrun. İşte bu biraz diğerlerinden farklı. Hocam diğerlerinde failun kalıbında geliyordu. Bunda hiç öyle bir kalıp yok. Failun nerede? Şimdi ben fa, farirun, bakın. Ferra fiili eğer açacak olsak farirun, farirun diye olabilir. Mesela merra fiili marirun, marirun. Ama arkadaşlar Arapçada bunu okunuşu o itibariyle, yazışı itibariyle bu şekilde kullanılır. Şeddeyi biz bozmayacağız. Şeddeyi bozmayınca da esre tabii ki son harfin harekesi e, şedde orada e, şedde diyorum. Şedde kaldığı için esreyi biz ne yapmış olduk? Kaldırdık. Son harfin harekesiyle kalmış oldu fiilimiz. Yani ama elif, failun fa'daki uzatma elifini ne yapmış olduk? Bunların başına, daha doğrusu ilk harfinin hemen önüne getirmiş olduk. Mesela ferra fiili, kaçmak fiili farrun. Merra uğramak fiili marrun. Adde sayma hanım addün gibi. Ve dalle fiili sapkınlığa uğra, yani e, saptı, yoldan sapmak anlamlarında, dalalete, kötülüğü yola sapmak anlamında. Mesela dallun. Dallun yani sapan, yoldan sapan, yoldan çıkmış anlamlarında değil mi? Dalalete düşen anlamlarında. Dallun. Bakınız bunlar ismi fail kalıbı. Muzaf fiillerin ismi fail kalıpları biraz yapı kural dışı, hani yazım istisnaları dedik ya, işte bunları sevgili arkadaşlar. Misal fiillere gelelim. Bunlar e, çok kolay e, aslında. Misal fiillerin ismi faili e, salim fiiller gibi aslında. Çok bir şey değişmiyor. İlk harfin önüne bir elif getirip fail, faile kalıbında yapıyoruz. Vaid, söz, vaade, bak vaat vermek, söz vermek değil mi? Vaade, vaid. Vasafe sınıflandırmak anlamlarında, vasfetmek, nitelemek anlamında vasıf veya vecede bulmak fiili vacid ve yebise e, fiili ise yabis. Yabisun şeklinde, yani fail faile kalıbına geliyor. Ve vasıl ve vasıla. Vasale fiilinden ulaştıran, ulaştıran anlamında ismi fail kalıbı gelmiş. Vasıl, vasıla. Diğerlerinin o alttaki, en alttaki o sarı müzekkere müenneslerini verdiğim örnekleri unuttuk. Mesela salim fiilde şekere, şükretmek, teşekkür etmek anlamlarında şekereden şakir, şakire ve emine, emin olmaktan amin, amine, şey özür dilerim. E, emi, e, emene, iman etmek fiilinden e, emi, aminun, aminun, amine. İnanan demek değil mi? İman eden, inanan anlamında. Ee, yine messe dokunmakta masun, masse şeklinde fiillerin ismi failleri geldiğini görmüş olduk. Ecvef fiile geldik. Ecvef fiiller ise e, neydi? İlletli harf ortada olursa ecvef fiil oluyordu. Yani elif, vav, ye, özellikle de elif e, harfi ortada e, iki harfin ortasında geldiği zaman ecvef fiil. Mesela kâle fiili değil mi? Kaf harfinin önündeki elif orada okunmuyordu. Dolayısıyla kâle söyledi dedi. Veya kâne olmak fiili veya ca'a acıkmak fiili gibi e, bu fiillerin ismi failleri e, şöyle olacak. O elifler esreli hemzeye dönüşecek.
Yani ecvef fiilin ortasındaki illet harfimiz esreli hemzeye dönüşüyor. Yine fail ve faile kalıbına da uygun bir şekilde geliyor. Görelim. Gale fiili gailun, gailun söyleyen, diyen demek. Kâne fiili olmak fiili. Bakınız kainun olan, e, var olan, kain, kainat kelimesi de yine buradan geliyor. Kain, kainetun. Veya ca'a fiili ca'iun, ca'iun aç, karnı aç anlamı ca'iun. Veya gâbe kayboldu, kayıp oldu, kayıplara karıştı. Mesela gâbe, gaib diyoruz değil mi? Gaib, kaybolan kişi anlamında. Veya da nâme, yenâmu, nâme uyumak fiilidir. Nâme. Bakın elif orada. Esreli hemzeye dönüşü. Naim, uyuyan, naime, naim, naime şeklinde. Nakıs fiillere gelince, nakıs fiillerde ise illet harfi fiilin sonundaki harf illetli oluyordu. E, bu elif veya y şeklinde gelebiliyordu karşımıza. E, mesela e, vav halinde genelde elif ve y şeklinde geliyor. Mesela dea, çağırmak, davet etmek anlamında değil mi? Dea veya da e, meşe, yürümek fiili. Bakınız meşe, sonunda bir y vardı. Meşe, yürüdü. Meşe, yemşi fiili. Veya rema, atmak, fırlatmak. Rema, yermi fiili. Veya şeke, şeke, şikayet etmek fiili. E, veya bir istisnası var dördüncü bapta. Radiye, yarıda, radiye fiili. E, radiye fiili de mesela e, sonunda ki y illet olduğu için bu da yine nakıs e, fiillerimizden. Şimdi bunların ismi faili yine failun kalıbına benziyor. Ancak ancak sevgili arkadaşlar burada illetli harf bir nevi yapısının galenin mesela şey D A'nın e, birinci harfine elifi getiriyoruz ama son harfinde iki e, yere artık ötre yok. Bunların sonu es, iki esreli gibi bitecek. D A fiili da'in, meşa fiili maşin veya rema fiili rema'nın y'si bakınız gitti. Çünkü e, kesra alınca sondaki sükunlu harfi ortadan kaldırdı ve e, çift e, esreye yani kesretana dönüşmüş oldu. Rema fiili ramin, atan demek, fırlatan. Şeke, şakin, şaki mesela şikayet eden, e, şeke, şakin şeklinde geldi. Veya radiye, radin, radiye, radin, radiyetün müennesinde ise ah, onu söyleyelim sevgili arkadaşlar, çok önemli. Bu nakıs fiillerin eğer müenneslerini yaparken, ismi faillerinin müenneslerini yaparken hemen o illet harfi devreye tekrar girer. Da'in da'iyetün, maşin maşiyetün. Maşiyetün nedir? O da müennes olan ismi fail kalıbı. E, ram, e, ramin ramiyetün mesela. Şakin şaketün, radin radiyetün. Yani radiye de yine burada ismi e, fail kalıbında geldi sevgili arkadaşlar. Son lefif fiilimiz ise biliyorsunuz ki lefif fiillerin içerisindeki üç harften en az ikisi illetli harfti. Bunlar lefifi makrun ve lefifi mefruk diye ikiye ayrılıyorlardı. Lefifi mefrukların yani mefruk arası açılan farklı fark olan aralarında. Dolayısıyla e, iki illetli harf arasına başka bir harf giriyor. Yani illetli harflerin arası açılmışsa lefifi mefruk. Eğer illetli harfler yan yanaysa, eğer illetli harflerimiz yan yanaysa o zaman da lefifi makrun, karin oluyor, yakın oluyordu. Lefifi makrun oluyordu. Mesela e, Vaka fiili vakin şeklinde gelmiş. Veya reva fiili, reva fiili e, ravin şeklinde geliyor arkadaşlar. Reva rivayet etti, anlattı e, anlamlarında. Riva, reva, yervi, ravin şeklinde. Ravin, raviyetün. Şeva kızartmak fiilidir arkadaşlar. Şeva kızarttı. Şeva vav ve ye illetli mi? Evet. Lefifi makrun değil mi bu? Şeva yan yana çünkü illetliler. Şeva şavin. Peki müennes olunca aynı nakıslarda olduğu gibi yine o illetli harf tekrar devreye giriyor. Şavin, şaviyetün. Ravin, raviyetün. Keva ütülemek fiilidir. Keva yekvi ütüledi. Keva kevin keviyetün. Yine burada da geliyor. Veya vefa vefalı oldu, dost oldu. Vefada, vefalı oldu anlamındaki vefa fiili ise bak arası açılmış. Vav ve y'nin arası açılmış. Yani illet harflerinin arası açık fark var. O zaman araya f girmiş. Bu nedir? Lefifi e, mefruk diyoruz buna da. Bunlar da yine aynı yapıda geliyor. İsmi failleri vafin ve vafiyetün şeklinde. Umarım istifade edersiniz. Faydalı olmuştur. Yani sülasi mücerret fiillerde fail ve faile kalıbında birkaç yazım istisnasıyla beraber kalıp olarak fail ve faile kalıbında geldiğini böylelikle göstermiş olduk. Muzaf fiillerde bir fark var ve illetli fiillerin özellikle de nakıs lefi fiillerde ufak farkları var. Bunları eğer görürsek sevgili arkadaşlar gerisi kolay.